Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MuhammedZeki arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nulls Brawl nasıl indirilir? Ee, bazı kişiler çok merak ediyor Nulls Brawl nasıl indirilir. Ben de Nulls Brawl nasıl indirilir göstereceğim. İlk başta Google'a giriyorsunuz. Yani tablet, bilgisayar, hiçbir şey yani her şeyde indirebilirsiniz. İlk başta Google'a gelip şuraya Nulls Brawl yazıyorsunuz gençler. Nulls Brawl ilk başta çıkıyor. Ve burada ilk başta oyun indir Club var. En güvenli site bura. Diğerleri yani virüs girme olasılığı bayağı var gençler. Mesela oyun indir Club'a basıyorsunuz. Şimdi gençler açılı. Sonra gençler şu indirme linkleri var. Şu ortadaki Nulls Brawl hileli sınırsız altın ve elmasa tıklıyorsunuz. Gösteririm. Ama isterseniz siz yani istediğinizi indirebilirsiniz. Ama ben bunu tercih ediyorum. Şuraya ortaya tıklıyorsunuz ve sonra da şurada Download'a tıklıyorsunuz. Ben gösteririm. E, Download'a tıkladığınızdan sonra iniyor. E, yani bu kadar gençler, çok kolay aslında. İsterseniz tekrardan anlatabilirim anlam anlat, anlamamışsanız. Tam bu ortadakiye tıklıyorsunuz. Yani tam böyle aşağı gelip şuradaki indirme linklerinden tam ortaya Nulls Brawl hileliye tıklıyorsunuz. Ama tabi siz istediğinizi indirebilirsiniz gençler. Ee, Nulls Brawl böyle indiriliyor. Yani squeak, belle, yani istediğiniz her şey var. Yıldız güçler, aksesuar. Yani bu kadar yani gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.